Anastasia, seninle bayağıdır video da çekemedik ha. Kuduruk. Ne yapıyorsun? Özledin mi beni? He? Çördük. Bak yine saldırma peşinde. Ya şu hareketleri yapma diye kaç kere söyledim sana ya. Ya düşman mısın nesin? Eve geliyorum. Bir hoş geldin. Bir hay... Ay! Lan ağzına tükürürüm senin ha. Ondan sonra bir hayatım nasılsın? İyi misin? He? Bak sırtlarıma bak. Bak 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 bak. İşte dayı yabancı dedik. Dedik ki bu bari tamam anlayışlı olur ama yok ya. Ya gavursun sen de ya. Hadi dedik ki tamam yapabilir. Biraz dedim ben de hırçın davranıyorum ona. Ama sen gerçekten hiç bence Türk kadınları daha mı iyi düşünüyorum şu anda. Yok yok tamam Rus Rus tamam yine. Tamam tamam dedim sensin tamam. Uzatma tamam sensin hadi. Ağzını hasta.